Orhun Türkçesinde sıra geldi arkadaşlar sıfat fiillere, zarf fiillere. Bir de son bir konumuz var. 3 tane son konumuz kaldı. Onları bitireceğiz. Ondan sonra Uygur Türkçesine geçeceğiz. En son bileşik fiillere bakacağız. Şimdi sırada sıfat fiiller var. Sıfat fiiller fiilin sıfat şeklidir. İsim gibi çekime girer. Ayrıca fiilin belirttiği eylemi yapanı da ifade ederler. Bunlardan birincisi fiile yapar eder anlamı katan, rengi de değiştirelim. Fiile yapar eder anlamı katan R ve ar geniş zaman sıfat fiil eki yapar eder. <clears throat> Geniş anlam mahiyeti katar. Örnek verecek olursak kör, ür, közüm. Hatta Orhun kitabelerine şöyle geçer değil mi? Körür, közüm, körmez tek, bilir bilgim, bilmez tek, gören gözüm. Gören yani yapan, eden, yapar, eder anlamında körür gözüm. Bir diğeri ma sıfat fil eki geniş zaman sıfat fiilinin olumsuzu. Sıfat fiil eki geniş zaman sıfat fiil ekinin olumsuzudur. Körür, közüm, körmez. Körür, közüm, körmez şeklinde. Bu ne? Körür közüm, körmez tek, gören gözüm görmez gibi. Bilik bilmez kişi, bilgi bilmeyen kişi, cahil kişi. Bir diğeri gema, gıl ve guçu ekleri. Eklendiği fiile yapan, eden anlamı verir. Örnek berigme. Ne demek bu? Berigme, il berigme tenri diye geçer. Devlet veren tanrı, il berigme tenri. Devlet veren tanrı. Devlet veren tanrı anlamında kullanılır. Ya da körügüme begler, tabi olan beyler, uduzugma ulugı, sevk eden büyükler, bitikme atısı, yazan, yiyen, atısı yiyen demekti ya. Yaratıkma, bediz yaratıkma, süsleme yaratanlar anlamında. Bir diğeri burada gıl ekini aldık mı? Bakın gıl eki de var. Gıl da vardı, guçu da vardı. Gıl sıfat fil eki eylemi yapanı ifade eder. Üç büyük yazıtta geçmeyen bu ek nerede var? Unutmayın arkadaşlar. Gıl eki ırk bitikte vardır. Şöyle bir cümlede geçer. Yat ıglı Sonu şöyleydi. Yatıglı turguru yorurmen. Yatanı, yatan insanı anlamında. Yani biraz an sıfat fil eki anlamı katmıştır. Bir diğeri duk ve mış geçmiş zaman eylem sıfatı yapar. Ayrıca kullandığı sözcük cümle içinde eylem adı olarak da görev görebilir. Örnek verecek olursak nasıl bir örnek verelim? Bil, me, dük, ük, in. Üçün. Bilgisizliğin yüzünden. Bakın dık dik. Bilgisizliğin yüzünden. Bilmediğin için. Bilmediğin yüzünden. Bilmediğinden dolayı şeklinde de çevrilebilir. Bu da. Başka ne var arkadaşlar? Bakalım. Mış var altta. Buna ne örnek verelim? Şuraya alta yazayım. Kalmış, kalmışı kubranıp. Hatta kitabelerde şöyle geçer. Ida taşa, ıda taşta kalmışı kubranıp 700 boldu. Ağaçta dışarıda, dağda bayırda kalmış olanları, kalmış kubranıp, kalmış olanları şeklinde bir anlamı söz konusudur. Bunu da bitirdik. Kaldı daçı, sık ekli gelecek zaman, sıfat fil eki. Bunların da örneğini birini oraya, birini şuraya yazalım. Mesela taçı, ölteçi bodunuk, ölecek halk. Ölteçi bodunuk, ölecek halk şeklinde bir de sık var. Mesela tosuk ömez. Doyacağını düşünmezsin. Tosuk doyacağını, dık dik anlamı da biraz katabiliyor. Bunu da bitirdik ve eylemleri eylem adları yapan gu sıfat fil eki. Buna örnek verecek olursak bunun örneğini de şuraya yazayım. Küre günün şeklinde. Küre günün için, disiplinsiz olduğun için şeklinde bir anlamı vardır. Burada biz guçuyu ele aldık mı bakalım. Bir de şurada guçu da var. Mesela ay gucusu, sözcüsü şeklinde anlamı vardır. Bunu bitirdik arkadaşlar. Zarf fiiller kaldı. Görüşmek dileğiyle.